Öncelikle kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bana kısaca Ajan X diyebilirsiniz. Ee, kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ben bir hiçim. Evet yanlış duymadınız, ben bir hiçim. Çünkü beni sadece bu kadar tanımanızı istiyorum. Size kısaca kanalda neler yapacağımı ve neden böyle bir kanal açma gereği duyduğumu söyleyeyim. Kanalı neden açma gereği duyduğumdan başlayalım gençler. Açık konuşmak isterim ki amacım sadece para kazanmak. Lütfen bunu bilerek bana abone olun. Kanalda neler yapacağıma gelirsek bu kanal içerisinde hile kodları, e, oyun paylaşımları ve karışık olarak bilgilendirici videolar paylaşırım. Kanalın açıklama kısmında her zaman reklamlı linkler olacak ve ihtiyacınız olan şeyleri siz reklamı geçtikten sonra koyacağım. Şu sıralar sınava hazırlandığım için iki veya üç günde bir video atmayı planlıyorum. Zaten videolar içerik üretimi değil de bilgi videoları olduğu için beni fazla yormaz. Sınavdan sonraki zamanlar günde bir video atmaya başlayabilirim. Tabi güzel paralar kazanabilirsem. Daha önce aslında youtuberlık yaptım fakat fazla büyüyememiştim. Oradan para kazanmak gibi bir amacım yoktu zaten. Söyleyeceklerim bu kadar gençler. Umarım hedeflerime ve hayallerime ulaştığım zaman dönüp bu videoya bakabilirim diye umut ediyorum. Gerçekten belirli büyük bir kitleye ulaştığımda ve düzenli para kazandığımda bu videoyu göstererek geçmişe bakıp tebessüm edebilirim. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.